Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutudan ne çıkacak challenge yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim önümde bu kutu var. Hemen bir tane karıştırıyorum. Annem dönüyor. Dön anne. Önümdekine bakacağım. Tamam anne seç. Peki. 3, 2, 1. <laughs> Anneme gene çiğ makarna çıktı. Ben de bunu yiyeceğim ama çay kaşığı almam gerekiyor arkadaşlar. Orada arkadaşlar içinden abur cubur çıkmayacak. Çünkü ben abur cubur yemiyorum. Annemle birlikte. Anne biraz gelir misin?
Ben de çiğ makarna yedim ama çok kötü.
O zaman ikinci turda devam ediyor. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Sırada bunlarımız var. Haydi başlayalım. Evet anneciğim. Şimdi sen bakıyorsun. Buna bakacaksın. Ben gözlerimi kapıyorum.
Açayım mı?
Aç. Bak. Geri kapat. Geri kapat.
Evet.
Hı, tamam. Ben önümdekini istiyorum.
Tamam, aç o zaman.
Yok bir dakika karıştırmadı. Tamam şimdi söylüyorum.
Karıştırdık.
Önümdekini istiyorum. 3, 2, 1.
Tamam.
Leblebi oley. Arkadaşlar bana iyi bir şey çıktı. Anne bu arada sen niye açmıyorsun ya?
Ah, ben açtım ama onu görmek istemiyorum.
Sos. Komagene çiğ köfte sosu. Hemen bir makas alalım. Makas aldıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben leblebimi yiyorum. Annem de orada çiğ köfte sosunu yiyor. <laughs> Hiç beğenmedi ama yemek zorunda yani.
İğrenç. İğrenç.
İğrenç diyor.
Ekşi ekşi.
İkinci turda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz. Şimdi gene ben bakıyorum ama tabii ki karıştırıyoruz. Anne sen de dön. Buyur.
Döndüm.
Arkadaşlar bundan sonra bir sürü el gelecek. 10 dakikalık video çekiyoruz. Şu an ikincideyiz. Bir sürü daha hazırlıklarımız var. Evet. Öndekine bakalım. Tamam baktım.
Karıştırdın mı?
Hı? Dur. Tamam. Aç 3.
Bu olsun.
Tamam aç.
Açıyorum.
3, 2, 1. Arkadaşlar anneme domates çıktı. Bana da ketçap çıktı. Ya ama ben ketçap sevmiyorum ki. Ama o zaman çay kaşığı alacağım yani. Ben ne yapabilirim bu durumda? Hemen çay kaşığını aldım arkadaşlar. Yiyorum. Hiç sevmiyorum. Sen de ye anne. <laughs> Ya canım çekti ama yiyemem.
Neyse yemiş oldun sen de az bir şey.
Sıradaki turda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, gene devam ediyoruz. Şimdi annem bakacak ama bir kere karıştıracağız. Şimdi ben kapıyorum, anne sen buna bakacaksın.
Baktım. Şimdi karıştırıyorum.
Ya umarım güzel bir şeydir.
Hangisi?
Ben bunu seçiyorum.
Tamam.
3. Sen de aynı anda ya.
3, 1.
2, 1. Yes! Tel şehriye çıktı. Anneme de hurma çıktı arkadaşlar. Çünkü ben hurma hiç sevmiyorum.
Bana da en sevdiğim şey çıktı.
Ama tel şehriye de hiç güzel değilmiş. Artık yemeyeceğim. Hepsini bitirmek zorundayım. Çok güzel. Annem de yiyor. Çok güzel diyor ona. Çok kötü. Çok kötü. Çok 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 çok. Sıradaki turda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen tekrardan devam ediyoruz. Şimdi ben bakacağım. Tekrar karıştıracağız. Ben buna bakacağım. Anneciğim gözlerini kapat.
Kapadım.
Tamam. Bakabilirsin.
Ben bunu seçtim.
Oley! 3, 2, 1. Yes!
Kutudan ne çıkar?
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum bademden. Bana antep fıstığı çıktı, anneme de badem.
Badem bence gayet güzel.
Ben hiç sevmiyorum.
Bence sen de bir tane yemelisin. Çiğ makarnadan çok güzel en azından.
Aa. Aa. Bence hiç güzel değil arkadaşlar.
Bence şahane.
Öbür turda devam ediyoruz. Harika bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi kim bakıyor? Az önce kim baktı? Sen baktın, ben bakıyorum o zaman. Yok. Ben baktım. Değil mi? Ben baktım. Ben mi? Aa tamam. O zaman annem bakıyor ve ben seçiyorum. Evet, bak bakalım anne, ben gözlerimi kapıyorum.
Ben baktım.
Bu arada arkadaşlar hepsini
Yer değiştiriyorum. Seç.
babaannem hazırladı. Tamam. Ya bilemedim ya. Tamam. Ben annem kutusunu istiyorum. Hadi 3.
2,
Anneciğim sen de kaldırsana, sayıyorsun orada. 3, 2, 1.
1.
Ya bana hep ketçapla mayonez çıktı arkadaşlar. Bana az önce turda ketçap çıkmıştı. Ben nefret ediyorum. Annem kaju çıktı bana. Bıktım ya.
Yani şahsen ben afiyetle yiyorum.
Ya. Kaşığımız <laughs> burada. Yemek istemiyorum.
Hemen yiyorum arkadaşlar, tabii ki de sevmesem bile. Çok kötü. Ya bunlar patates kızartmasının yanında güzel oluyor ama. Bir tane annemden de aldım. Çok kötü değil ketçap kadar. Sıradaki turda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi ay baktım. Karıştıracağız bir saniye. Şimdi anne, ben bakıyorum.
Aç.
Kapat gözünü.
Tamam, sende sıra. Ben gözümü kapattım.
Tamam bak.
Açıyorum.
Aç.
Bu.
<laughs> 3. Hadi arkadaşlar.
2, 1.
1. Muz. Anneme limon.
Aa, kabus.
Yo, bence limon gayet güzel. Bana çıksa ben yerim. Yala yala. Berbat mı?
Çok ekşi. Bana bugün ekşili soslar, limonlar. Bugün iyice ekşidim. Renk çok güzel yalnız.
Ya bana ketçapla mayonez çıktı. Çok kötü. Öbür turda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz ve bu son tur, bakalım kim güzeli bulacak. Şimdi ben bakıyorum. 5 kere karıştırdım. Arkadaşlar 5 kere karıştırdım. Şimdi ben bakıyorum. Anne dön. Az önce ben mi bakmıştım?
Ben bakacağım şimdi. Sen döneceksin. Gördüm.
Tamam.
Karıştırdım. Şimdi seç bakalım.
Şimdi bence bunda ikimize de aynı bir şey koydular. Tabii ki bakmadık arkadaşlar. Gerçekten hepsini anneannem hazırladı. Anneannem ve babaannem hazırladı. Ben bunu diyorum. Hadi 3, 1.
2,
Arkadaşlar bana yeşil zeytin, anneme siyah zeytin, yeşil. Zaten siyahı hiç sevmiyordum. İki yeşil zeytin çıktı ve ikimize de 3.
Ben de siyahı seviyordum.
İkimize de 3 tane çıktı arkadaşlar.
Güzel oldu.
Asla bu işte şey yok. Zeytinlerimizi yiyoruz. Bayıldığım bir zeytin türü. Çok başarılı. Daha iki tane var. Arkadaşlar bu turun hepsi bitecek.
Evet, ben görevimi tamamladım.
Evet, ben de gayet güzeldi. Annem ve ben de hepsini yedik. Ve şimdi kapanış konuşması. Arkadaşlar, sizin için bu videoyu çektim. 10 dakikada. Abone olmayı, hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.